Aşura gününün faziletleri zaten saymakla bitmiyor. Onun orucunun faziletleri saymakla bitmiyor. Allah Teala İbn Abbas Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte Aşura günü oruç tutana on bin melek sevabı ihsan ediyor. Efendim on bin hac, on bin ömre yapan sevabı ihsan ediyor. on bin şehit sevabı ihsan ediyor. Ondan sonra eliyle yetimin başını okşasa efendim her bir saçının tanesine karşılık cennete bir derece ihsan ediyor. Bir mümini iftar ettirse, orucunu açtırsa, Aşure günü yani iftarlık verse, bir ikram yapsa, bütün ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun yanında iftar etmiş sevabı ihsan diyor. Hepsinin karnını doyurmuş ecrine nail ediyor. Efendim, e, tabi bunu işitince sahabe-i kiram bu ne biçim bir faziletler, sevaplar, ya Resulallah bu ne gündür dediler. İşte sallallahu aleyhi ve sellem beyan etti. Allah Teala gökleri, yerleri Aşure günde yarattı, dağları Aşure günü yarattı, yıldızları Aşure günde yarattı, levh-i mahfuzu Aşure günde, kalemi Âlâ'yı Aşure günde yarattı, Adem Aleyhisselam'ı Aşure günde yarattı. O zaman Aşure günü hangi güne rastlamıştı Adem Aleyhisselam yaratıldığı gün? Cuma gün. İkindiden sonra. Ondan sonra onları Aşure günü cennete yerleştirdi. İbrahim Aleyhisselam Aşure günü doğdu. Allah Teala onu Nemrut'un ateşinden Aşure günde kurtardı. Ee, Allah Teala Firavun'u Aşure günü Kızıldeniz'de boğdu. Zaten en meşhuru Firavun Musa Aleyhisselam'ın kurtuluşuyla sahih hadiste de geçiyor. Musa Aleyhisselam'ı Aşure günü kurtardı. İdris Aleyhisselam'ı Aşure günü cennete yükseltti. Eyüp Aleyhisselam'dan belayı Aşure günü kaldırdı. Allah cümlemizden hastalıklarımızı bu mübarek Aşure gününde bütün hastalıklarımızı bizden izale eylesin. Cümlemizi şifaya eylesin. Amin. Ondan sonra Adem Aleyhisselam tevbesini Aşure günde kabul etti. Davud Aleyhisselam'ın zellesini Aşure günde affetti. Süleyman Aleyhisselam'ın mülkü elinden aldı. Bir kırk gün, kırk gün kadar e, yönetim bozuldu, yönetemedi. Allah Teala onu imtihan etti. Bunlar uzun kıssaları var. E, mülkünü yine Aşura gününde iade etti. İsa Aleyhisselam Aşura günde doğdu. Allah Teala Aşura günde onu semaya kaldırdı. İkinci kat semada hayatta biliyorsunuz daha vefat etmedi. Aleyhissalatu vesselam. Kıyamet günü de Aşura günü vuku bulacaktır. Ancak kıyamet günü kıyamet hangi gün kopacak? Sahih hadis. Onun için Aşura günü Cuma'ya çatarsa tehlike. Zaten her cuma sabahı kurtlar, kuşlar, bütün hayvanlar tedirgindir. Her cuma sabahı tedirgindirler kıyametten. Her cuma. Bir de Aşura günü Cuma'ya tesadüf ettiği zaman iyi bir tehlike arz ediyor yani. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri Tenbihül Gafilinde bu hadis-i şerif zikrediyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri El-Gunye isimli eserinde zikrediyor. Şerh-ü Şiratil İslam'da da Seyyid Alizade'nin onda da zikrediliyor. Daha birçok kaynakta zikrediliyor.
Allah-u Teala arşı Aşura günü yarattı. Kürsi de böylecedir. Allah-u Teala Cibril'i Aşura günü yarattı. Diğer melekler de böylecedir. Rab Tebareke ve Teala arşa Aşura günü tecelli ve istiva buyurdu. Gökten ilk yağmur Aşura günü indi. İlk rahmet Aşura günü nazil oldu. Allah'ım tekrar tekrar Aşura günde yağacak rahmetlerinden bizleri de azami derecede hissedar eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Evet. Bütün bunlar beyan ediliyor.